Evet Mustafa Usta.
Buyurun.
Şu anda senlik bir parça daha geldi. <laughs> Ee, ama bunun sen bir kalıbını çalış, ondan sonra Belkıs e, çalışsın, beraber çalışırsınız.
Tamam. Tamam.
Ee, şimdi şunu buraya koydum, sen şunu kaldır elbiseni, ben bunu sana bir vereyim. Şimdi bu Denizli'den geldi, Buldan kumaşı.
Evet.
Dolayısıyla buna da şöyle ince bir kumaş olduğu için şöyle bir şey düşündüm. Böyle biraz çok da dikişe girsin istemedim açıkçası. Ee, üstümde onu kurmuştum daha önce. Bu tarzda bir şey çizdim. Bunlar da ön yakasının, evet bunları ön yakasına getireceğiz.
Süslü.
Hem kumaşa bir tokluk verecek hem de yakayı daha net tutacak diye düşünüyorum.
Tamam.
Sonra şunlar var. Bunları da kol biyelerini de şuralarda kullanmak istiyorum.
Ha, süs yapılacak.
Evet, onları böyle içi, iç, kalın çeviririz.
Tamam.
Belki iki kat yaparız. Aslında tabii yetseydi ben bunu az böyle şuraya da koymak istiyordum ama <laughs> anca yetti maalesef.
Ama yakayı anca yeter o.
Ee, onu bilememişim orada, hani böyle düşünmemiştim çünkü kemer olarak istemiştim. Durum bu.
Tamam.
Ee, ben bunu vereyim, sen bana buna böyle şöyle bir aslında yarım kalıp çıkarsan belli olur bu. Yarım böyle bir kuralım, ona göre kesersin.
Tamam. Tamam Dilek Hanım.
Sonra artık kumaşın durumuna göre netleştireceğim, tamam.
Tamam.
Ama beli oturan ve kolları manşetli bir şey olacak.
Tamam Dilek Hanım.
Tamam, hadi kolay gelsin. Ah.
Sağ ol.
Oo, püsküller takılmış.
Baktık.
Evet, bakalım. Ha, çok hoş oldu. Şimdi bir tek şunu görüyorum. Bu püskül takacağın yeri bir şu kadar, iki santim kadar ileri alırsan buradaki pilim daha geniş olur.
Tamam. Tamam Dilek Hanım.
Evet, daha derin yaparsak burası daha iyi olacak. Şuna da bir bakalım. Ona da bir karar verelim.
Tamam, süper. Bunun biraz fazlası zaten içinde şöyle olsun, böyle. Buna göre bunu yerleştiriyorsun.
Tamam.
İçinde krogrenim var. Bunu da buraya monte ediyorsun. Kapayınca agraflan kapanıyor.
Tamam. Evet.
Tamam, süper. Şimdi de renklerini seçelim. Şunu. Galiba şu beyazı kullanmayacağım mı? Yetiyorsa kullanmayacağım.
Yetiyor yetiyor.
Siyahla bunu kullanalım bu kolada.
Tamam.
Tamam. Şu bir tane siyahı da belki finalde buraya bence koymayalım. Hayır.
Tamam.
Ee, bir tek kordonluğunu da buradan temizlemek için.
Tamam. Siyah koyuyorum.
Aslında pek gözükmüyor yani, koymaya da bilirim. Orada fazlalık. Bence koyma.
Koymayalım koy.
Oraya gerek kalmadı.
Sen bilirsin.
Görüntü olarak bence bir de burada bölmesin. Bütün durum hareket edince daha iyi.
Tamam.
Tamam. O zaman bu şekilde onu da seçtik. Sen bitişe geçiyorsun.
Tamam.
Tamam, bana haber veriyorsun. Eline sağlık.
Tamam.
Evet, Denizli Buldan bezinden yaptığımız tasarımımız bitti. Ee, bir kere yüzde yüz doğal bir kumaş olması ve yumuşaklığı gerçekten insana farklı bir his veriyor. Çalışırken de çalışması zor bir kumaş değildi. Ee, ama hani gene de itina edilmesi gereken bir kumaş. Çünkü doğal olduğu için iplikler çekme yapabiliyor. Ama onun dışında giyme hissi inanılmaz rahat. Düşünün ki bunu daha çok bornoz ya da işte peştemal gibi tene direkt değen malzemelerde kullanmışlar. Böyle bir giysi olarak da gerçekten içinde kendinizi son derece konforlu hissedebilirsiniz diye düşünüyorum. Ben denedim çünkü gerçekten öyle. Ayrıca biliyorsunuz Trabzon'da görüp aşık olduğum kaytanla birleştirdik ve sonuçtan ben çok memnunum. Gerçekten burada çok farklı bir hava verdi. Aslında ben bunu kemer olarak sipariş etmiştim. Daha sonra tasarım aşamasında yakada kullanmaya karar verdim. Yalnız bir konuda Sizin dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu aslında yekpare, yani kemer olarak hazırlanmış bir şey. Biz bunu ütüde biraz esneterek bu formu verdik ki yakaya oturabilsin diye. Kullanacak olan kişilere de bir tüyo vermek istedim. Çünkü onu dümdüz koyarsanız bu şekilde yakaya oturmaz. Muhakkak dikiş ya da kalıp olması gerekir. Kollara bu aslında kemerin ucundan sarkan aksesuarlarıydı. Bunları da bu şekilde değerlendirdim. Farklı bir yorumda kullanmış olduk. Ama bitmiş hali bilmiyorum, komple elde yapılmış tüm malzemeler açısından bence son derece hem sıhhatli, çevre dostu bir tasarım oldu. Ee, bu tarz tasarımları hayatımıza daha çok sokabilmemiz dileğiyle.